Eyüp Sultan'da Saçlı Abdülkadir Efendi'nin mescidindeyiz. İlkindi namazını burada kıldım. Şimdi Eyüp'ü size bir nebze olsun tanıtmak istiyorum. Hoca Saadettin Efendi Darül Kurra olarak burada Osmanlı Devleti'nin medreselerinden birisini yaptırmıştır. Bu cami Saçlı Abdülkadir Camisi'dir. Karşımdaki Sokullu Mehmet Paşa'nın türbesi bulunmaktadır. Burası çok güzel. Eyüp'e geldiğim zaman daha çok burada vakit bulmaktan istiyorum. Şöyle etrafı bir gezdirelim size. Bu mescidin yapımını sağlayan kişi Sivasi tekkesine mensup. Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşamış olan önemli bir Osmanlı alimidir. Şöyle bir bakalım. Evet. Burada yatmaktadır. Metfun bulunmaktadır. Karşımızda da Eyüp Sultan Camisi'ni görmekteyiz.